Sizlerle beraber rüyada çakmak görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında çakmak görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Ateşin kaynağı, başlangıcın kıvılcımı ve anlık bir aydınlanma olan çakmak, rüyalar dünyasına da bu güçlü ve dönüştürücü anlamlarıyla girer. Rüyada çakmak görmek, genel olarak rüya sahibinin içindeki güce, potansiyele, yeni başlangıçlara ve hayırlı gelişmelere işaret eden, oldukça olumlu bir rüyadır. Bekar bir kimse için rüyada çakmak görmek, pek yakında yapacağı hayırlı bir evliliğin habercisidir. Evli bir kimse için ise, bir evlada, özellikle de bir erkek çocuğa sahip olacağına delalet eder. Rüyada bir çakmağın alev alev yandığını görmek, kişinin tüm korkularından kurtulacağına, en içten istek ve arzularına kavuşacağına, muradına ereceğine dair en net işarettir. Rüyasında yeni bir çakmak aldığını gören kimsenin ise, pek yakında sevinçli ve müjdeli bir haber alacağı yorumu yapılır. Ancak ateş, kontrolsüz olduğunda yıkıcı da olabilir. Bu nedenle çakmakla ilgili bazı rüyalar uyarı niteliği taşır. Rüyada bir çakmakla sigara yaktığını görmek, bir ihanete, bir sadakatsizliğe veya güvenilen birinden görülecek bir zarara işaret eder. Rüyada uğraşıldığı halde bir türlü yanmayan bir çakmak görmek ise, dileklerin gerçekleşmeyeceğine, umutların boşa çıkacağına ve kişinin büyük bir hayal kırıklığı yaşayacağına alamet eder. Rüyada çakmak yakmak, bazen de peş peşe gelecek olan ancak çok uzun sürmeyecek olan küçük kederlere ve sıkıntılara da yorulabilir. Rüyada görülen çakmağın türü de önemlidir. Rüyada bir çakmak taşı görmek, uzaktan gelecek ve insanı üzecek bir habere işarettir. İki çakmak taşını birbirine çakmak ise, karı koca, iki düşman veya iki ortak arasında meydana gelecek olan şiddetli bir kavgaya ve kötü duruma delalet eder. Bir kadının rüyasında çakmak taşı çakıp ateş tutuşturduğunu ve üflemesiyle ateşin alevler çıkartarak parladığını görmesi ise, o kadının yiğit ve hayırlı bir erkek çocuk doğuracağına işarettir. Genel olarak rüyada ateş çakmak, hakikati ortaya çıkarmak, bir işi derinlemesine teftiş etmek ve doğruluğa ulaşmak anlamına da gelir. Bu rüya, rüya sahibinin hayatında gerçekleşmesi beklenen son derece hayırlı olayların, bereketli kazançların ve çabaların karşılığını almanın habercisi olan, son derece güçlü bir rüyadır. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.